Cirit Orta Asya'ya dayanmaktadır. Türkler ise bu oyunu uzun zamandan beri oynamaktadır. Bu oyun günümüzde geleneksel kültürün bir parçası olsa da zamanında askeri eğitiminde kullanılırmış. Denge ve koordinasyon sağlama becerisi kazandırma imkanı. Genellikle oynandığı iller Uşak, Bayburt, Erzurum, Kars ve Ardahan. Bu görselde cirit oyunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi edileme, bilgi elde edilemez? Kökeni Orta Asya'ya dayanmaktadır diyor. Bu konuda bilgi edinilebilir. Türleri, türleri hakkında bir şey söylenmiş mi burada? Söylenmemiş arkadaşlar. Bu kenarda bir dursun. Oynanma sebepleri, e, geleneksel bir parça, şey, kültürün bir parçası olsa da diyor, denge ve koordinasyon sağlama becerisi kazandırır diyor. Sık oynanılan yerler, evet, bunu da söylemiş. Uşak, Bayburt, Erzurum, Kars ve Ardahan demiş. Bu yüzden bizim aradığımız cevap B seçeneği. Osmanlı döneminde giyim, kuşam, sosyal statü, meslek ve mevsim gibi etkenlere göre büyük farklılıklar gösterirdi. Saray mensupları genellikle yüksek kaliteli kumaşlardan yapılmış zengin işçilikle bezeli giysiler giyerdi. Orta sınıftaki bireyler ise şalvar ve entari adı verilen sade giysilerden yararlanırdı. Fes on dokuzuncu yüzyılda devlet memurları ve askerler tarafından kullanılırdı. Bu paragrafta anlatımın akışını bozan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada giyim kuşamdan bahsetmiş. Burada saray mensuplarının nasıl giyindiğinden, burada orta sınıftakilerin nasıl giyindiğinden. Peki Fes on dokuzuncu yüzyılda devlet memurları ve askerler tarafından kullanılırdı cümlesinin alakası tam olarak nedir? Bu yüzden bizim aradığımız cevap da D seçeneği arkadaşlar. Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel oyunlar broşürlerle tanıtılmaya çalışılıyor. Bu sayede bilgilendirmeler yapılıyor, çocuklarda bu oyunların nasıl oynanacağı anlatılmak isteniyor. Ayrıca gençlerin dijital esaretten kurtulması da hedefleniyor. Kalafatçılık, nalbantlık, dülgerlik, debbağlık, na- nalıncılık gibi birçok zanaat günümüzde kendisine toplumda pek yer bulamıyor. Yeni kuşağa bu mesleklerin ne olduğunu göstermek amacıyla eğlenerek öğrenebilecekleri bir oyun tasarlanmış. Çocuklar oyunu istenilen cihaza indirebiliyorlar. Bu metinde sözü edilen çalışmaların amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Çocukları teknoloji bağımlılığından kurtarmak olabilir mi? Hayır, ama istenilen cihaza indirebiliyorlar diyor. Değil. Çocukların kişisel bilgileri öğrenmelerini sağlamak. Kişisel bilgilerden hiçbir şekilde söz etmemiş burada. Çocuklara bilinçli bir kullanıcı olmanın yolunu açmak. Hayır, bu bir eğitim değil. <laughs> Çocukların kültürel mirası tanımalarına imkan yaratmak. Evet arkadaşlar. Çünkü diyor ki günümüzde kendisine toplumda yer bulamıyor diyor. Yeni kuşağa bu mesleklerin ne olduğunu göstermek amacıyla diyor. Burada da diyor ki e, geleneksel oyunlar diyor. Broşürlerle tanıtılmaya çalışılıyor diyor. Çocukların bilmediği geleneksel oyunlar. Yani bu yüzden bizim aradığımız cevap B seçeneği. Akrabalık ilişkileri toplumların sosyal ve kültürel yapısına önemli bir yer tutar. Bu ilişkiler bireylerin kimliklerini, aidiyet duygularını ve toplumsal rollerini şekillendirir. Günümüzde sosyal yapının hızlı bir şekilde değişmesi akrabalık ilişkilerini olumsuz etkilemektedir. Ayrıca kültürel aktarımda da akrabalık ilişkileri sayesinde gerçekleşir. Bu paragrafta anlatımın akışını bozan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Ee, akrabalık ilişkileri toplumun sosyal ve kültürel yapısında önemli bir yer tutar. Evet, akrabalıktan bahsediyor. Bu ilişkiler bireylerin kimliklerini, aidiyet duygularını ve toplumsal rollerini şekillendirir. Evet, burada da bu ilişkiler diye zaten bunun devamını anlatmış. Günümüzde sosyal yapının hızlı bir şekilde değişmesi akrabalık ilişkilerini olumsuz etkilemektedir. Burada arkadaşlar sosyal yapının hızlı bir şekilde değişmesine atlamış. Akrabalık ilişkilerine de etkisinden bahsetmiş. Ama bizim zaten asıl konumuz akrabalık ilişkileri. Bu yüzden bizim aradığımız cevap C seçeneği. Nalıncılık Osmanlı İmparatorluğu'nun bulunduğu yıllarda sıklıkla karşılaşılan ve ahşaptan yapılan nalınların üretilmesine dayanan geleneksel bir zanaattir. Nalın genellikle hamamda veyahut da evde kullanılan, ayakların yere ta, e, temasını engelleyen ahşap bir terlik türüdür. Teknolojik gelişmeler ve değişen yaşam tarzı bu mesleği yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştır. Hallaçlık, yünü, pamuğu, yay veya tokmak gibi bir araçla kabartma işidir. Bu meslek zamanında yorgan ve yastık yapımında kullanılan dolgu malzemelerinin hazırlanmasında önemli rol oynasa da günümüzde bu mesleğe olan ilgi oldukça azalmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde tanıtılan mesleklerin ortak özelliklerinden biridir? Yaygın olduğu dönem. Hayır. Günümüzdeki durumu. Evet. Kullanıldığı mekan. Hayır. Kullanılan malzeme. Hayır. Bu yüzden bizim aradığımız cevap B seçeneği.
Ali, Buse, Canan, Demir, Efe ve Filiz Elim Sende oyunu oynamıştır. Bu oyunla ilgili bilinenler şunlardır. Oyuncular sırayla ebe olmuştur. Efe Filiz'den hemen sonra ebe olmuştur. Buse'den önce ebe olan kişi sayısı sonrakilerden azdır. Demir ve Ali'nin ebe olma sıraları arasında üç kişi vardır. En son ebe olan kişi Canan'dır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar sıraları. İsimlerini de yerleştireceğiz şimdi. Efe Filiz'den hemen sonra ebe olmuştu. <clears throat> Bunu yazacağız ama önce en son ebe olan kişinin Canan olduğunu altıya yazalım. Buse'den önce ebe olan kişi sayısı sonrakilerden azsa Buse e, iki ya da üçte ebe olmuştur. Çünkü dörtte olsa Buse'den önce ebe olan üç kişi sonra iki kişi kalacak. Kişi sayısı azalacak. Bu yüzden Buse'yi iki ya da üçe yazıyoruz. Olabilir diye. Efe Filiz'den hemen sonra ebe olmuş. Şimdi Efe'nin Filiz'den hemen sonra ebe olması için ya bir ve ikide Efe ile Filiz olacak ya da üç ve dörtte Efe ile Filiz olacak. Ama Demir'le Ali'nin ebe olma sıraları arasında üç kişi var. Bu yüzden buraya ya Ali ya da Demir yazıyoruz. Buraya da ya Ali ya Demir yazıyoruz. Ee, Efe ile Filiz'i de üç ve dörde yerleştiriyoruz. Yani üçte Filiz, dörtte Efe oluyor. <clears throat> Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Canan ile Efe arasında bir kişi vardır. Evet, Canan ile Efe arasında Ali ya da Demir var. Bu doğru. Üçüncü sırada Filiz ebe olmuştur. Evet, üçte Filiz ebe olmuştur. İlk ebe olan kişi Demir'dir. Şimdi e, Ali ya da Demir'dir. Kesinlikle Demir'dir diyemeyiz. Bu yüzden bu durur. Buse ikinci sırada ebe olmuştur. Evet, Buse de ikinci sırada ebe olmuştur. Ali ya da Demir'den emin olamadığımız için, kesinlikle diyemediğimiz için aradığımız cevap C seçeneği arkadaşlar. Bireyler günümüzde birbirleriyle selamlaşmadan ve konuşmaktan kaçınmaktadır. Bazen istemli, bazen, bazen de istemsiz bir şekilde gerçekleşen bu durumun sebebi olarak bireylerin akıllı telefon gibi cihazlardan başını kaldırmamaları veya günlük hayattaki sıkıntıların üst üste gelmesinden dolayı kendilerini iletişime kapatmaları gösterilebilir. Ancak selamlaşma ve insanlarla konuşma toplumsal bağların güçlenmesine karşılıklı sevgi ve saygının oluşmasında ve bireylerin ruh halinin güzel bir şekilde değişmesinde önemli rol oynar. Bu paragrafın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Teknolojik gelişmeler insanlar arasındaki bağı zayıflatır.
Böyle bir şey söylemiş. Sadece şurada söylemiş. Akıllı telefon gibi cihazlardan başını kaldırmamaları demiş. Günlük hayattaki sıkıntılar insanların anlaşmasını engeller. Ana fikir bu da değil. Selamlaşarak konuşmaya başlamak bireylerin aynı fikirde buluşmasını sağlar. Hayır, aynı fikirde olmak zorunda değiliz. İletişim kurmak sosyal ilişkilerin güçlenmesine ve mutluluğa ulaşmaya olanak tanır. Evet arkadaşlar, bizim aradığımız cevap bu. Yani B seçeneği. Anadolu binlerce yıllık tarihinde çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış kültürel zenginlikleriyle dikkat çeken bir coğrafyadır. Bu topraklarda yaşamış olan medeniyetlerin bıraktığı izler günümüze kadar ulaşan efsanelerde hala yaşamaktadır. Efsaneler o dönemdeki halkın inanç sistemini, doğa ile ilişkisini ve toplumsal yapılarını gösterir. Friglerin ünlü Kral Midas efsanesi, e, Nigar Kayası efsanesi, Kırklar Dağı efsanesi bunlara örnek olarak gösterilebilir. Ayrıca Anadolu efsaneleri sayesinde o dönemdeki toplumda derinlemesine incelenebilmektedir. Bu paragrafa getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım seçeneklerimize. Efsanelerdeki Anadolu toplumları. Bu olabilir mi? Hayır, olamaz arkadaşlar. Efsaneler ve zenginlikler. Olabilir mi? Bu da değil. Anadolu efsanelerinin türleri. Türlerinden söz etmemiş. Bu da değil. Anadolu efsanelerinin yansıttıkları. Evet arkadaşlar, Anadolu efsanelerinin yansıttıkları bu metin için en uygun başlığımızdır.